Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Basketball Zero oynuyoruz arkadaşlar. Ee, yine Çorollo'nun yaptığı bir oyun. Ne oluyor oğlum? Ee, yine Çorollo'nun yaptığı bir oyun. Ee, bir arkadaşımız önermişti. Ben de çekeyim dedim. Tabi ben bu oyunu da oynadım arkadaşlar. <laughs> Ee, Jackpot kullanıyormuşum. Speed Dribble kullanıyormuşum burada da. Şöyle biraz menüye hiç dikkat etmemiştim. Biraz menüye dikkat etmek istiyorum. Bir şeyler değilmiş ya bunlar. Neyse arkadaşlar, hemen şurada bir free spinimizi atalım. Diyecektim dört saati varmış. <clears throat> Neyse. Şimdi maça geçelim arkadaşlar. Ne oluyor? Adam yeniliyor. Lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse. <clears throat> Şimdi login yapabiliriz. Pas. Pas ama artık. Girer mi be? Tüh. Oo, bu adam oynamayı biliyor. Bizim adam A F K ama ya. Hop bam, hadi bakayım. Evet, yetmiş dört overall'ım arkadaşlar. Şimdi yenileceğiz ama. Adamımız A F K. Ankle break'i dedik. Afiyet olsun bana. Ya oğlum oyna oyna oyna. Neyse. <clears throat> Oh maşallah. Riyas gibi bizim pota. Gelen geçen sokuyor <laughs> yemin ederim. Pasam artık yani sende. O ne sinek? Ya sinek geldi. Of of, fena pas attı adam. Sinek yüzünden az önce biraz dikkatim dağıldı arkadaşlar, özür diliyorum. Ya onu nasıl aldı lan, şut bile çekmedim. Hayır. Bizim adamın da daha yeni oynayası geliyor zaten. Bak yine A F K oldu bak. Harika pas verdim. Pas hadi ya. Hadi attın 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 attın. Hadi. Öf. İyi attı iyi. Sonunda geldi oynadı adam ya. Şükürler olsun. Ne? Ne? Nasıl yetişti oğlum o?
Öf, harika pas attım yine ya. Öf, De Bruyne gibiyim. Hadi hadi hadi. Attım bu sayıyı. At artık ama ya. At ama bak. Of. Bıktım yemin ederim ya. Adam da oyundan çıktı. Hadi bakayım. Yok, ben bu maçı sövmek, yani küfür de etmek istemiyorum. Ben bu maçı sen çeviremem. Zıbıms. Keşke be ama bir diyorum bir takım arkadaşım olsa ya. Server dolu, gelen yok ya. Şuna bak. Adam jackpot stilime dribbling atıyor, harika. Yok ya, yok yok. Hadi. Yapma. Girdi. Öf. bir ve üç atıyorum ya. Bu bir ve üç çevirirsem yalnız var ya, çok iyi şeyler olur ha. Ay! <laughs> Ay, neler yaptım be. Öf, efsaneydi yalnız o an ha.
パスし続けてください。
Hakem bastı. Ya nasıl hava, nasıl ankle break yedim, adam dribble bile yapmadı. Of of. Hadi, yok girmez ya, o kadar da değil. Ben de çok şey istiyorum bazen ya. Artık salama yani şu topu. Yok, yine yine sayı atacak, yine sayı attı, yine sayı attı. Onu nasıl aldı oğlum? Ya ona da alınmazsın ya. Diğer taraftan basıyor, alıyor ya. Böyle bir hitbox yok ya. Çorol da bu oyunu da hitbox'a çevirmiş. Harika. Harika oyun. Nice Greek video yani.
Öyle mal ederler adam işte. Girmez, girdi. Girmez, girmez. Girdi. Hadi ya, çevirebilir miyiz ya? Üf, efsane. De keşke üçlük açsaydım ya. Çok kötü oldu bu. Sayı getirmiyor sayı. Oh oh maşallah. Playmaker kullanıyor ya. Çok kanser oluyor playmakerlar. Girdi. Nice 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 nice. Çevirebilir miyiz ya? Bir mucize olsun. Kullandın hakkını. Kaybettin hakkını. Hadi bakayım. Hadi be. Çeviriyoruz. yirmi yedi yirmi beş. Hadi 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 hadi. Çevirirsek çok iyi olacak çünkü. Bir üçlük daha. Öndeyiz yirmi yedi yirmi yedi. Hadi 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 hadi. Çevirirsek. Hadi ya Rabbim, inşallah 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 inşallah. Hadi, Avakenim de var. Avakenim de var. Avake konuşamadım. Neyse, Avakenim de geldi. Çok iyi çok iyi çok iyi. Ama bizim adamların oynaması lazım. Yoksa üçlük yediğimiz an biteceğiz. Yetişemedik, yetişemedik, yetişemedik. Şimdi gelin. İçinizden geçmedim mi şimdi? İnşallah arkadaki müzik telifli değildir. Boom! İnşallah arkadaki müzik telifli değildir. Bir daha söylüyorum. Jackpot oynayalım şöyle hele ya. Hadi. Tutarsa, tutarsa maçı yendik. Tutmazsa rayedik derken işte bu. Aynen, lucky smiling on us bro. Gel ama artık. E ben almayacağım senden onu. Oğlum jackpot oynadım ben ona göre.
Boom! Lan! Artık bunu da bloklamasın adamlar. Boostumuz da sona erdi, bu bir tık kötü oldu ama. Öndeyiz hala. Ah! Çok kötü yedim ya. Ya hayır. Hayır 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 ya. Abi dört ve üç atıyorum. Takımı da ben taşıyorum. Hadi pas kanka, kanka pas. Ya pas kanka pas ya. Pas istiyorum ay, adam gidiyor özürlü özürlü diğer tarafa atıyor bak. Ayrı bir mal bu da. Hadi. İşte bu. Çevirebiliriz, çevirebiliriz. Aldığım an. Aldığım an. İşte bu. otuz sekiz. dört puan önlerindeyiz adamların. sekiz saniye kaldı. Bu hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Bitti. Comeback. Hadi. Comeback. İşte bu. İşte bu. Hadi bakayım. Oh oğlum çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Çünkü YouTube daha e, yani on dakikayı geçerse videoyu atmama izin vermiyor. Ben de mecburi olarak kısa videolar çekmek zorundayım. Umarım beğenmişsinizdir. E, oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.